Merhabalar, Hidayet Uskal, Beden Eğitimi Oyun Öğretmeniyim. Bugün sizlerle güzel bir oyun paylaşacağım. Şimdi sizlerden 1, 2, 3 sayıları ile ilgili oyunlar oynayacağız. Hatta bugün biraz da doya doya jest olsun diye doya doya çevireceğiz biraz daha oyunu. Sizlere 1 dediğimde sizlerden şunu istiyorum. Alkış. Evet, 1. Alkış, güzel. 2 dediğimde parmaklar şıklıyor. Ama 2 dediğimde 2. Süper. 3 dediğimde kollar yukarı doğru açılarak böyle bağırıyormuş gibi doya diyoruz.
Doya.
Doya.
Evet. 3 dediğimde o zaman 3.
Doya.
Süper. Hatırlayalım. 1, 2, 3.
Doya.
Süper. Oyun yine seviyelerden oluşuyor. Herkesin 3 canı var. Birinci seviyeyle başlıyoruz. Birinci seviye sıralı bir şekilde gelecek. 1, 2, 3 sıralı gelecek. Karşılığını hemen yapmanız gerekiyor. Yavaş yavaş hızlanacağım. Hazırım. 1, 2, 3,
Doya.
1, 2, 3,
Doya.
1, 2, 3,
Doya.
2, 3.
Doya.
Süper. Seviye 2. Şimdi 1, 2, 3'e kadar sayabiliyormuşum. Şimdi geriye doğru geliyorum. 3, 2, 1. Geri geri. Hazırım. O zaman 3,
Doya.
2, 1. 1, 1. Bir de doya yok. Bir doya yok. 3. Hazır. Süper süper. Devam ediyorum. 3,
Doya.
2, 1, 3,
Doya.
2, 1. Süper. Fazla can yemeden 3. seviyeye geçelim. Sonra diyorum ki öğrencilere diyorum ki öğretmen ben değil miyim? Karışık sorarım. Karışık geliyor. Haydi bakalım. Şimdi karışık gelecek. İyi biliyorduk çünkü birden sonra 2'nin geleceğini, 3'ün geleceğini. 3, 2, 1. Şimdi karışık ne yapacağız bakalım. Hızlanıyorum. 2, 1, 3,
Doya.
3,
Doya.
3, 3,
Doya.
2, 1, 3, 2.
Doya.
Süper. Güzel. Araya öğretmen girerse işler daha da farklı olabilir. Şimdi diyorum ki doya doyayı çıkarttım. 3'ü çıkarttım aradan. Artık 1 ve 2 var. Ama 1 ve 2 demiyorum. Eğitsel olmalı. Matematik öğretmenim de kullanmalı bunu diyorum. Şimdi bir matematik işlemi gelecek. Sonucu eğer ki tek sayı ise bir buydu, alkış yapıyorum. Çift sayı ise bu. Oyunun en güzel yönü burada çıkıyor. Az sonra 1 artı 3'ün 4 olduğunu bilip ama bu muydu bu muydu karışabilir. Oyunun akışına bırakın kendinizi. 3 canınız var. Hazırım. Eğitsel boyutu geliyor oyunumuzun. O zaman 3 artı 2.
Bir dakika, bu tek miydi?
Bir dakika, hangisi tek?
Bu tek değil mi?
Tek miydi?
İki olan çift.
Tek.
Çift 2.
Bir vuruş tek.
Bu tek.
2 çift.
Bu tek, bu çift.
Çift.
Tamam, pardon.
Tek.
3 artı 2 5 tek.
Evet.
Bu tek ama.
Tek. Tekin cevabı
Ha, bu da
Ha, bu tek
bu.
tek.
hocam.
Evet.
Tamam.
O zaman 3 artı 4. Süper. 5 çarpı 2. Çarpma da sorayım. 10 çarpı 3.
Fark etmez.
Fark etmez. O zaman 7 çarpı 1. Süper. 1 çarpı 7. Değil mi? Yine bir düşünüyorum değil mi? Tam tersi ama bir düşündürüyor. Evet, bu da eğitsel boyutta kullanabilirim bunu matematikte. İşte
Çok güzel, çok keyifli bir oyun.
sizler bunu Türkçe'de ünlü ünsüz harfler yapabilirsiniz. Kazanımlar sizde öğretmenlerim. Hatta farklı neler yapabiliriz sizlerden duymak isterim.
Oyun harikaydı. Çok beğendim. Öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum gelebildiğiniz için.
Çok teşekkürler. Çok güzeldi, düşündüren.
Bak ve burada kaldı tadı damağımda böyle. <laughs> Böyle kaldı.
<laughs>